Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buraya 9 tane ikili birit sığdı. Yani 9 tane oldu. Devam ediyorum. Tam köşeye o iki tane en son noktaya yaptığım ikili biritin aynı noktasına 4 tane ikili birit daha yapıyorum. Yani 6 tane ikili birit olmasını sağlıyorum. Şu şekilde. 2, bir tane daha yapacağım. 6 tane olacak. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3, pardon. Bir tane fazla yapmışım. Şimdi devam ediyorum. Zincir çekmeden bakın şuraya yaptık. Şimdi şuraya yapacağız. Yani en son yaptığımızın bir öncesine tam karşısına, aynı noktaya tam karşısına iki tane daha batıyorum. Yine araya zincir çekmeden devam ediyorum. Tam karşı noktalarına ikili birit yaparak ilerliyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bakın tam karşısı, tam karşısı. Şu noktada tam tepe noktasında 6 tane birit var. Şurada. Şimdi zincir çekmeden aynı işleme devam ediyorum. Başlangıç noktamıza dönüyoruz yani.
Şimdi şu başlangıç noktasını saymazsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane birit var arada. Başlangıç noktalarını saymazsak. Şimdi başlangıç noktasındaki şu ikili biritin tam batım noktasına yine iki tane birit yapıyorum. Karşılıklı ne oldu? Karşılıklı birit oldu. Şimdi şunun aynısını yapacağız. O zaman iki tane daha yapmam lazım. 6'ya tamamlamam lazım. Şimdi şöyle düşünün. Şu başlangıçtaki ikili biritimiz, şu sonuncusu ve tam tepe noktası. Yani şunun aynısını yapmış oldum. 6 tane birit yapmış oldum. Şimdi zincir kaydırmayla sırayı tamamlayacağım. Şöyle bak, tekrar gösteriyorum. Biliyorsunuz zaten zincir kaydırmayı. Şöyle o üçlü zincirin tepesine battım ve kaydırdım. 3 tane zincir çekiyorum. Yeni sıraya başlamak için. Şöyle bir görüntü oluştu ilk etapta. Şimdi 3 tane zincir çektikten sonra başına alıyorum. Şu zinciri gördüğünüz gibi kullanarak arkasından bakın şu başlangıç, bir alt sıradaki başlangıç noktamdaki zincirin arkasından ilmeğimi geçirdim. İkili birit yaptım. Başını alıyorum. O ikili biritin arasına, ara noktasına bir tane birit yaptım. Aynı noktaya bir tane daha yaptım. Şöyle. Başını alıyorum. Hemen diğerini kullanarak aynı şekilde arkadan ilmeğimi geçirerek modeli oluşturdum. Başını almadan yine hemen yanındaki ikili biritleri kullanarak aynı yaptığım işleme devam ediyorum. Yani model kuruyorum. İki tane orta noktasına batarak birit yaptım. Kenardaki Son biritimi arkadan öne ilmeğimi alarak oluşturdum. Aynı işleme devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek işlemimiz. Ortaya iki tane, kenarlara da kenarlardaki bir alt sıradaki kenarlardaki biritleri kullanarak arkadan öne alacağım ilmeklerle 3 boyutlu birit oluşturuyorum. Yani kenarlardaki 3 boyutlu birit gördüğünüz gibi. Yani şunlar, kenarlardaki şunlar, şunlar olacak. Biz ortaya araya zincir çekmeden iki tane birit koyuyoruz. Model bu şekilde ilerliyor. Şöyle. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda köşeyi döneceğiz. Köşe dönmeyi göstereceğim size. İlmekleriniz çok sık olmasın. Yani çok gevşek de olmasın. Çirkin olur. Aynı ip tansiyon ayarınız, ip gerginlik ayarınız aynı olsun. Bozmadan ilerleyin. Yani şu başakların muntazam görünmesi elinizin ayarına bağlı. Şimdi sonuncusunu yapıyorum. Ondan sonra köşeye geleceğiz. Evet. Şimdi köşeye geldik. Köşedeki işlem yine aynı. Fakat oraya, aynı noktaya biz 3 tane model koyacağız. Yani şuradaki 6 tane biriti 3 tane model koyarak bitireceğiz. Şimdi hemen önümdeki ilmeğe arkadan öne ikili birit yapıyorum. Ortasına normal düz birit yapıyorum 2 tane. Arkadan öne birit yaparak ilk modelimi koyuyorum. Bakın, ilk iki tanesinin içerisine bir tane model koydum. Şimdi ikinci modelimi koyuyorum. Arkadan öne ilmek, iki tane ikili birit, normal ikili birit, arkadan öne ikili birit, iki tane oldu. Şimdi üçüncüsünü yine arkadan öne birit yapıyorum. Ortaya iki tane normal birit yapıyorum. Tekrar arkadan öne birit yaparak o köşeyi tamamlıyorum. Bakın ne oldu burada? 3 tane model koymuş oldum köşeye. Şimdi aynı şekilde devam edeceğim. Yani bu sırayı da aynı şekilde bitireceğim. Karşıdaki gibi. Şuradaki işlemin aynısını uygulayacağım. Yani şuraya da bir farkı yok. Köşeyi de aynı burada uyguladığım, köşede uyguladığım 3 tane modeli aynısını buraya da uygulayacağım. İlk baştaki şu 3 tane buraya koyacağımız modelin ilkini biz şuraya yaptık. Şuraya 2 tane koyacağız. Bakın 2 tane. 2 tane şey var. İkili var. İkili 2 tane birit var. Biz o 2 tanesine model uygulayarak bitireceğiz. Zincir kaydırmayla şuraya kapatacağız. Yine kapatma işlemini göstereceğim. Devam edeceğiz.